Mevsimler şöyle tahtayı şuraya taktığın zaman arı tuzağa polen götürmez. Arı tuzağa polen götürmez. Ha. Benim sistemde tenekeler var. Tenekeleri üstten taktığım zaman da arı hep alttan polene götürür. Kovanın içinde polen çok. Polen almak istiyorum. Teneke yapmışım.
Evet.
İstersen getireyim o tenekelerden bir tane.
Olur.
Burada arılarıma yetecek kadar teneke var. Buraya bırakıp gidiyorum, memlekette de var. Taşımayırım. Şimdi bunu tam çektiğin zaman şunu şuraya kattım mı arı hep polene gidiyor bu sefere.
Şu anda polene çalışıyor alttan.
Hep polene gidiyor. He. Karniyol anada, oğul çıkmıyor dışarı. Kafkas'ta çıkıyor. Karniyol anada oğul veremiyor kapalı olduğu zaman. Analar aşağıdan çıkamaylar, içeride kavga yapıp seçimini yapıyorlar.
Kafkas daha mı küçük oluyor abi?
Aa, çok ilginç, evet.
Kafkas daha mı küçük oluyor abi?
Kafkas küçük oluyor. Hem de bozmaları daha küçük oluyor.
Bak bu açıdan düşünmemiştim ben.
He.
Yakup abi.
Şimdi <laughs> evet.
Evet. Yani sen bunu burada kapattığın zaman, tamam mı?
Ha.
Hem
Şimdi bunu tam sıkıştırmayacaksın ki içeriden arı çıkacak, uçuşa çıkacak ya. Polen kalabalık. Alttan polenden gelenler var, üsttekiler kalabalık. Üsttekiler kalabalık olduğu zaman bunu sallıyorlar. Şöyle sallıyorlar. Sallayıp çıkıyorlar.
Şeyden çıkıyorlar içinden.
Çıkıyorlar. Ha, çık uçuş.
İçeri giremiyor ama içeriden dışarı çıkıyor.
Uç, hayır, dışarı çıkıyor.
ama oğul veremiyor.
Ha, oğul veremiyor. Oğul işte o sıkışmada ana çıkarsa dışarı, ya açık olduğu zaman çıkacak.
Şimdi buradan ana çıkamadığı için alttan da çıkamıyor.
He.
Polen tuzağı var.
Polen tuzağı var. He.
Ana çıkamadığı için oğula gidemiyor.
Gidemiyor. Oğula gidemiyor ama karnı yolda. Bir de ne diyorlar, F1'ler mi diyorlar? Onlar da yani analar dolgunacak.
Ana arı biraz ufak olursa çıkar da, evet.
He. Bu sallanıyor. Yani içeriden çıkan arı eğer polen bir fırsat buldu da polenden gelen de o çıkanla arasında giderse o kadar gidiyor. <laughs>
Evet. Mesela yüzükler var diyelim o zaman. OĞULA gitme ihtimali var. Doğru mu abi?
Ha.
He İbrahim?
Evet, bir hafta gelemeyeceksin, hiç gerek yok.
Bir hafta gelemeyeceksin.
He. Bunu kurt çıkmasın.
Şunu kurduğun zaman çok güzel ya.
He.
Arı OĞULA gidemiyor.
Giremiyor. Bu tenekeleri, tahtaları, bu sistemi ben şey yaptım. Ha mühendis, bunun bu delikler kapalı geldi bu aparatlar bana.
Hı hı.
Mühendise telefon ettim Apamiye'ye. Dediler ki ya arıcı öyle istiyor, kapalı istiyor. Yok abi, arı üstten girecek, arı alttan girecek. Sen alternatif arayacaksın. O arının giriş çıkışlarının alternatifini aparata göre sen arayacaksın. Kalktım ben bunları 8 milim matkabıyla hep deldim.
Evet.
8 milim matkabına deldim.
Abi nereyi deldin?
Ya bu delikleri ben deldim.
Hangisini ya?
Ya ha şu delikler ya.
Ağacın olduğu yerler var ya, orası kapalı.
Ya ha bunlar ha bunlar normalde kapalı ya.
Normalde. Ha şurası. Ha.
Oraları ben deldim.
Arı girebilirsin diye gerçekten.
O tam polenin yerine ben deldim.
Hayır abinin bazen şey duruyor.
Evet.
<laughs>
Algılar duruyor. Ha şuradan.
He, oraları ben deldim.
Ha tahtaya denk geliyor burası. Şunu koyduğun zaman.
Hayır, tahtaya denk gelmiyor. Polen tuzağının tam üstüne denk geliyor. Polen tuzağı var ya içeride.
Evet. Ona denk geliyor.
Onun üstüne denk geliyor.
Hmm.
Polen tuzağının üstüne, yani yukarıki delikten giren üstten çerçevelere direkt gidiyor. Alt delikten giren tuzağa giriyor.
Hı hı.
İçinin tuzağını da bu aparata isabet ettirdim, getirdim şöyle.
Şimdi bunu daha bir bak çıkmaya çalışıyor şuradan.
Ya o sıkıntı yok he.
Ha çıkmaya çalışıyor.
Yeter çıkar dursa bir tane daha peşine gelir.
Şöyle ittirip çıkabiliyorlar yani.
Yani yoğun arı çalışırken, nektara çalışırken o tenekeyi sallıyor.
Sallıyor çıkıyor.
Sallıyor.
Peki bunu daha böyle sabitlemek için nasıl yapacaksın o zaman?
Yok, sabitlemeyeceğiz.
Şöyle.
Sıkıştır, sıkıştıracağız.
İşte
Ha bunu sıkıştırdım mı
İçeriden
He, sabitleniyor.
sabitleşti.
çıkan diyor, içeriden çıkan diyor zaten zorlasın.
Ha.
Kalabalık buradan çıksın adam diyor.
Zorla çıkardı.
Hayır, ben oğul zamanını
Öbürü de alttan girer.
Öbürü alttan gidiyor.
düşünüyorum hani. Oğulu tam engellemek için diye.
Ha oğulu tam engellemek için ha bu aparatına sıkıştırdığın zaman, sıkıştırdığın zaman yetiyor.
İttirdin mi sıkışıyor. He. Evet güzel.
Onu santimiyle bakarsın.
Al sana yeni fikirler işte.
Evet yeni fikir. Evet güzel bir fikir arkadaşlar. Değerlendirin bunu.
Böyle.
Hatta geliştirin. Evet şimdi kovanı göreceğiz. Bakın bu kovanı da Yakup abi yaptı. Kullanışlı bir kovan. Hem üstlük oluyor hem de kovan oluyor.
Şu ayakları fırınlattım. Afsallarda fırınlattım, ilaçlattım. Su çekmesin diye. Kuruttum bu tabanları. Kontraplak, yani su bazlı deniz suntası kontraplak satın aldım.
Şu.
Atölyeciye yaptırdım. Şu telleri ben çaktım, kestim, çaktım.
Kontraplak.
Bu telleri boyadım. Bu telleri boyamazsan arı polene giden de ayaklarını kırıyor. Arının ayakları kırılıyor.
He.
Boyanmazsa kırıyor. Sade olan da kopartıyor, takıyor.
Kesiyor değil mi? Kesiyor.
O telin arasına taktı mı çekiyor, kopartıyor. Ama o telin arasına biri iki sefer boya vurursan daha hiçbir arının ayağı kopmuyor.
Mesela bak şu anda yürürken ayakları kesiliyor. Arı şurada geziyor mesela bak. Eğer boyasız olsaydı o şey kesimleri çok sivri olduğu için keskin.
Boya olmadığı zaman ya içerideki hayvan muhakkak takıyor.
He, şunlar ayaklarını kesebiliyor şeyler.
Kesebiliyor. Tel ayak kesiyor.
Ayak kes.
Boyayacaksın. Boyamazsan keser.
Şimdi bunu göster.
Bu kadar yani, bilmiyorum.
Evet. Çuvalımızı arkadaşlar şuradan zımbalamış Yakup abi.
Rüzgar götürmeye kardeşim.
Heh, götüre bak zımba.
Habire iki tane zımba atmışım he.
1, 2, 3.
Ha. Zımba attım mı bu burada yıpranana kadar kalsın, güze kadar kalsın, bahara kadar kalsın, ovanın temizliğine kadar kalsın. Ne gereği var? Şeyle uğraşacağım.
Kovanımızın içi.
Kovanın içinin bak atölyeci öyle güzel bu tuzağı oturttu ki oraya ölçüsüyle.
Ya bunun en güzel yanı arkadaşlar bu üstlük şu anda. Şu gördüğünüz üstlük 1, 2, 3, 4 tane çivi çakmış. Bu çivileri buradan çekip çıkarıyorsunuz ve bu altlıktan ayrılıyor. Bu üstlük olarak kullanılıyor. Üstlüğe ihtiyacınız varsa hemen işleminizi yapıyorsunuz. Üstlüğe ihtiyacınız yok. Kovana ihtiyacınız var. Elinizdeki üstlüğü getiriyorsunuz. Hemen çakıyorsunuz tekrar aynı yerlerinden. Size bir tane kovan hemen hazır oluyor.
Bu tas hepsine aynı otomatik. Hepsine. Hangisine takarsan tak. Polenlik. Polen tası.
Alt tarafı plastik değil arkadaşlar bunun.
Bunda.
Kaldır abi. Alt.
Bunun alt tarafı plastik değil.
Evet.
Deniz suntası kontraplak. Deniz suntası.
Yakup abi evet kendisi yaptırdı.
Hem polen tuzaklı.
Evet, deniz suntası. Şunlar tahtalara şöyle boşluk şey yaptırmış.
Çıta yaptırdın şunları şey değil yani bu ayakları da dedim ya fırınlattım ağacı, emzirdim ilacı su çekmesin gibisine bunları yaptım.
Evet, çıta. Hı hı. Evet, çok güzel abi.
Hani kendi kullanacağım için kendi kullanışım doğrultusunda.
Çok kullanışlı.
Ha şu anda şu tasları var ya arının altından hep topla. Şu anda topla. Arı salkıma gelsin, sıcaklığı duyup da kalkıp çalışmasın. Hep topla. Bu birinci ayda olmasın. İkinci ayda polen getirdiği zaman ısındım ortalık, bunları tak yerlerine, temizliğini yap, tak yerlerine.
Evet.
Topla habıkıyı da dursun.
Nasıl Orhan? 10 numara bence.
Kapağını göster, kapağını göster.
Kapak.
Kapağı
Evet, kapak. Evet, kapak. Arkadaşlar bak kapakta da güzel şeyler var.
şimdi kapak üstünde sacı var, tahtası var.
Anlat abi. Evet.
Tahtadan sonra bu straforu buraya koyduğum
Evet.
zaman ispatula ile çuvalın bu başlarını basıyorum straforun altına. Her taraftan ispatula ile basıyorum çuval straforu muhafaza ediyor.
Evet.
Düşmemesi için de şu iki tane çıtayı buraya çakıyorum. Bu bunda kalıyor. Arı 10 çıta arı var kovanda.
Evet.
Mevcudu fazla. Yola gidecek. Şu bezi kaldır at. Bunu çıplak ört.
Evet.
Çıplak ört. Bunu kovanın boşluğunda 4 çerçeve 5 çerçeve arı gider. Arı bunaldı mı çıkacak kovanın boşluğuna.
Burada kilidi de var arkadaşlar bak. Böyle. Kilitliyor bunda. Arı hiç.
Kitle çivi çakarsın ha buraya, kilitlendi.
Arıda hiç yanma olayı yok. Bak buradan hava alacak arı.
Yok arıda yanma olayı yok. Yanmaz arı.
Evet.
Bunu aldın.
Bezi aldım bunu çıplak örttün.
Evet. Çıplak örtün.
Tamam onu aldığım zaman.
Çuvalı kaldırdık.
Çuvalı kaldırdık, çıplak
Her tarafından hava alır abi.
Evet.
örttük.
Bu 10 çıta 9 çıta arınızı taşırken hani yanmasın diye.
Ha, taşırken nere dersen geçsin bu strafolu arı kemirmez.
Almanya'ya kadar gidebilir.
İsterse götürdüğün yerde 3 gün 5 gün açma, bezi örtme. Arı bu bezi strafolu kemirmez.
Kemiremez zaten
Strafoluna
Çuval var.
çuval var.
uğraşmaz.
Aynı çuval.
Niye ki çuval? Aynı şeker çuvalı var.
Çuval. Şu çuvalı.
Ha?
Aynı şeker çuvalı var.
Evet, taşınırken ki olayı çok güzel. Hani havalandırma olduğu için arı yanmıyor.
Hem alttan havalandırmalı hem üstü boş, boş hem şuralardan havalandırma var.
Evet.
Ben bazı kendi arı çok kalabalık olduğu zaman şuraya 3 tane çivi çakıyorum. 3 tane de buraya çivi çakıyorum. Buraya ip atıyorum. Arı o iplerden de sarılıyor, orada duruyor.
<laughs> Evet, bazı arıcılar ne yapıyor abi? Şu çuvalı kaldırıp arkadaşlar buraya sineklik.
Benzin alıyor.
O sineklik hiç faydası yok.
Sineklik, yani tel. Tel, sineklik.
Sinekliğin faydası yok. Arı aşağıda çerçevelerin üstünde durduğu müddetçe bal aktığı zaman, arabanın sarsıntısından çerçevelerde bal koptuğu zaman arı sineklikten kendi baldan kurtaramıyor. Arı sinekliğin altında bala bulaşıyor, yanıyor gidiyor.
Hı hı.
Sineklik önemli değil.
Evet.
Sineklik hiç örtme. Bezi ört. Bezi ört. Ayrı bir fikir. Çuvalı ört. Çuvalın şurasını kes. Kaldır at. Yine bunun kapağı ört. Arı bu çuvalın üstüne çıksın. Ha bu kapağın altına çıksın.
Evet.
Sineklik hiç şey değil, mümkün değil, sinekliği tavsiye etmem, tavsiye etmem.
Evet işte. Yok.
Ya bezi komple kaldıracağım, bunu çıplak örteceksin ama straforlu olacak.
Şöyle dedim, sineklik koyuyorlar.
Hı. He.
Bunu da koyuyorlar. Buradan havalandırmalar çalışsın diye yani. Şuradan havalandırma sineklik çalışsın diye.
Ha, tamam, hava. Bu havalandırmalar
He.
O şimdi şöyle bak, bal azsa arıda.
olmazsa da olur. Ha, balı yok.
Yani zaten yanma ne demek? Balı, bal olduğu için yanma diyoruz biz.
Bal var. He.
Havalandırma başka bir şey. Havalandırma tamam.
Ya şimdi narenciye balı var bu arıda.
Ama bir de sıcakta.
Alamadın narenciye balını.
Evet.
Ne yapacaksın? Ya bu bezin üstünü keseceksin. Hem de geniş bir vaziyette. Sade kenarlar kalsın, kapağı örteceksin.
Straforun bir özelliğini daha söyle Yakup amca.
Straforun bir özelliği Ağustos ayında.
Sıcak havalar iyice.
Haziran, Mayıs, Haziran, Temmuz, Haziran, Ağustos aylarında güneş ışını şu sacdan içeriye ısısını vurduğu zaman strafor engelli, serin yapı, arı rahat çalışıyor. Arı içeride bunalmıyor.
Şu straforu koyduğum zaman bak ben inşaatçı olduğum için biliyorum, %80 keser abi şu strafor.
Heh.
Evet, sıcakta değil mi?
Isıyı, sıcağı,
Sıcak ısıyı keser.
Çok iyi.
sesi %80 keser.
Isıyı keser. Benim bölme tahtalarımı almak istemiyorum. Bölme tahtalar da strafor. Bölme tahtalar da strafor.
Bölme tahtalar, evet.
Bismillah. Şu bölme tahtasına bak. Bunu kaç tane çektin sen?
He, çektim, gösterdik.
He, bu kovanın temizliğine var.
Evet, bak.
Nem var mı? Rutubet var mı? Bir şey var mı? Yok. Strafor.
Hı hı.
Strafor. Ama bu da çerçevenin içinde. O ayrı bir şey.
Hı.
Aparat. Ayrı bir aparat. Hepsi sıcak tutuyor.
Sıcak tutuyor oradan.
Ha, sıcak tutuyor. Arının ısısını olduğu yerde çerçeveler nemlenmeden, küflenmeden
Hı hı.
Yaza çıkıyor. Olduğu yer. Bir yanısı da havalı.
Evet.
Orada da nem yok. Havalı.
Şurası da hava alıyor.
He, alttan polen tuzağı var veyahut da taban var.
Bakın hiçbir şey
Bak şu bezde hiç su var mı bak?
yok.
Kupkuru.
Kupkuru.
Ya bu arı nemden, rutubetten niye rahatsız olsun ki?
Bakın yere yakın görüyorsunuz.
Bak benim aha benim yemliğim.
Yerde.
8-10 senedir bu yemliği kullanıyorum. Tertemiz. Buna mum yaptığı zaman bunu suyunla temizlemeyeceksin. Şöyle alevli ateşe bir tutacaksın, bezine sileceksin bunu. Suyla bu temizlenmiyor.
Evet.
Bezine sileceksin. Bu tertemiz. Ya dışarıda bıraktığın zaman da böyle şey diyeceksin. Yağmur, yağış, su işi içeride telleri paslandırmasın. İçeri koyacaksın.
Bunlar altılık arkadaşlar. Değil mi?
Bu roşet kovan altılık he.
Altıydı. Altılık.
Roşet kovan altılık.
Şöyle genelde bakın arka taraftakiler de altılık. Bu tarafta altılık.
Roşet kovanlarının kapakları komple sunta içi. Ama o suntanın sacın arasında strafol var. 5 milim strafol var. Güneşten dolayı. Güneş yakmasın diye. Şu
Ha, şurada.
kontraplak suntanın deniz suntası. Bu da deniz suntası. 5 milimlik.
Bu sefer öbür tarafında içeride.
Ya bir sefer sacınla onun arasında o 5 milimlik strafol.
Evet. Evet.
Güneş şeyinden, açısından.
Evet evet. Bunda da strafor içeride.
Ha bu altı yani roşet kovanımın şeyi bu. Öte nerede?
Evet işte biz de böyle dinleriz.
Bilmem.
Değil mi? Yakup abi çok güzel anlatıyorsun. Teşekkür ederim. İnşallah yeni arıcılarımıza da hatta eski arıcılara da büyük bir ihtimalle faydası olmuştur. Ha dur şunu da göstereyim.
Bu seyyar abi.
Dur. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın ön tarafında seyyar görüyor musunuz?
Bu seyyar.
Abi kaldırsa o şu çalıların içine bir dahaki sene gelende kullanırsın ya.
He.
Niye götüreyim ben bunu? Sonra oraya menteşeyle, demir menteşe takıyorlar.
Evet. <laughs> Arı aşağı düşmesin diye şuralarda buraya konup giriyor.
Demir menteşe taktıkları zaman içeriden arı temizliğini yaptı mı menteşenin arasında pislik kalıyor.
Taşıyacağı zaman çıkarıyor. Şöyle yapmış göstereyim.
Hastalık kalıyor. Yavru çürüyü, nöseme, şu bu, o şeyde açıl örtülen şeyde, ha plastik değil demirden yapıyorlar bazı hani menteşe.
İki tane. Şöyle bakın.
Onda hastalık kalıyor. Tamam. Ama ben arıyı bırakacağım. Şeker fiyatları çok arttı. Bu arı şekersiz olmaz.
Evet.
Bu arı şekersiz olmaz. Bunu devlet büyükleri duysun. Bu fiyatları, bu arıyı düşünüyorsalar, arıyı yürütecekseler 400 lira şekerin çuvalı, 450 lira, 480 lira.
450 oldu.
Bu ne ya?
Evet. 450 şu anda.
Ben bırakacağım arıyı arkadaş. Kamyon fiyatları, nakliyecilik, malzeme fiyatları bunun üzerinde gidiyor. Benim balımı kim alıyor da yiyor?
Evet.
Bal satılmıyor.
Satılmıyor.
Bal satılmıyor.
Zam yapsak bu sefer.
Ha bırakacağım, ben de gezeceğim. Kaymakamlığa gideceğim, beni baksın.
Evet. Evet, buradan devlet büyüklerimize sesleniyoruz.
Seslendik.
Arıcıların arıcılık yapmasını istiyorsanız öncelikle arıcı belgesi olan kişilere belli bir fiyattan, uygun bir fiyattan en azından çuval şeker satışı yapılmalı.
Arıcıların ya
Vatandaşa ayrı bir fiyat uygulanabilir ama arıcılar için biz bir işletme, bir tarımcı, bir hayvancıyız yani. Bir işletmemiz var. O yüzden bizim bu işi yürütmemiz için maliyeti düşük olan şeker almamız gerekiyor. Şu anda biz beslemeye aldık arıyı. Bir çuval şeker 450 lira. Yani 300 kovan olan için ya kaç çuval şeker alması gerekiyor?
yapamıyor. Hayır, 10 kovan olsun vatandaşın. Onun da gücü ona yetiyor. Bir çuval şekerin fiyatı 450-500 liraya dayanır mı ya?
Bir çuval zaten ne? 2 hafta gidiyor.
Hayır, 2 hafta değil, bir çuvalı 100 arıya 2 günde veriyorsun. Azar azar 2 günde. Bir çuvalı 2 günde veriyorsun.
Evet, azar azar.
Arı duyma bile duymuyor kardeşim. Onu yiyor yine, hiç ortalıkta bir şey yok.
Evet, bir şey yok.
Bir şey yok.
Aynen, bir şekilde mutlaka şeker fiyatlarına bir düzen getirilmeli. Özellikle arıcıların alabileceği bir fiyattan arıcılara sunulmalı arkadaşlar. En azından Arıcılar Birliği'ne bir fiyat verilmeli.
Arıcılar Birliği 275 liraya satmış geçen sene arıcılara satmış.
Evet.
O zaman tüccar da 300 liraya veriyordu. Şu anda da 450 lira Arıcılar Birliği fiyat vermiyor. Niye vermiyor abi? Şekerin kaç lira olduğunu Arıcılar Birliği bile bilmiyor.
Bilmiyor, evet.
Bilmiyor. Arıcılar Birliği şekerin ne kadar olduğu fiyatını bilmiyor. Şeker soran arıcıya yok diyor kardeşim, şeker satmıyoruz.
Evet, Arıcılar Birliği ile irtibata geçilip arıcıların Arıcılar Birliği'nden uygun fiyatlı.
Antalya burası. Ben Konyaaltı'ndayım, Aşağı Karaman'dayım.
Evet.
Çekinmiyorum, buradayım, fikirlerimi söylüyorum. Bu arı yürüyecek.
Aynen.
Arı yürüyecek. Arının yürüyebilmesi için, yaşayabilmesi için şeker kaçınılmaz. Kırmızı nokta, kırmızı çizgi.
Evet,
Şeker kaçınılmaz. Şekerimizi temin etsin devlet. Biz de arıyı yürütelim, üretelim. Millete, devlete faydamız olsun. Gidip yoksa mezarda mı yatak ya?
evet arkadaşlar. Gülüyoruz ama sinirden gülüyoruz. Çünkü gerçekten şeker çok pahalı ve üstelik bahara girmek üzereyiz. Antalya için bir ay sonra bahara gireceğiz. İnşallah Arıcılar Birliği bizi duyar. Artık bakanlar, milletvekilleri, devlet büyüklerimiz bizi duyar. Bu şeker fiyatına bir düzenleme getirilmesi gerekiyor arıcılar için.
Gerekiyor abi şeker fiyatlarına.
Mutlaka. Bu sıkıntıya da bir çare bulunur. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.